Bizim nerede dengeyi sağladığımıza göre bizim kişiliğimiz oluşur. Freud'a göre insanın zihni üç parçadan oluşuyor. İlki İd, yani insanın ilkel tarafı. Anında tatmin olmak isteyen bir taraf bu. Mesela acıkan bir bebek düşün. Ağladığı anda doymak, yani tatmin olmak istiyor aslında.
Bebekken açım ve doyurulmayı bekliyorum çok anlamlı bir nokta ama büyüdükçe yetişkinlikte beklemeyi gereken başka eylemler de gerektirebiliyor. Burada da işte ego devreye giriyor. Ego da bu hemen karşılanması istenen haz id ve süperego arasında bir köprü görevi görecek.
Bu o zaman köprünün diğer tarafında bir de süperego var. Bu da büyüdükçe gelişen bir şey. Bu daha ahlaki ve toplumsal kuralları gözeten bir taraf.
Aslında teoride bu üç mekanizma birlikte çalışabilirse bir sıkıntı olmaması gerekiyor ama <laughs> gel gör ki hayat. Üçü bu kadar tıkır tıkır saat gibi çalışamayabiliyor. O zaman ne oluyor?
İd baskınsa ne oluyor ya bakalım. İd baskın olduğunda kişi daha anlık haz arayışında oluyor. Çünkü bizim İd tarafımız diyor ki ben bunu istiyorum ve bunları hemen tatmin et diyor. Bunun örnekleri de ani öfke patlamaları olabilir. Alışveriş bağımlılığı olabilir veya başka tür bağımlılıklar olabilir.
Süperego da aslında senin bahsettiğin bu dürtüselliğin diğer ucu gibi düşünebiliriz. Kendine karşı çok acımasız bir iç ses noktasına gelirse, sürekli hata yapıyorsun, yetersizsin diyen bir iç sesle karşılaşırsak kişi patolojide daha takıntılı davranışlara, yoğun mükemmelliyetçiliğe veya suçluluk takıntılarına kadar kayabiliyor.
Bir de bunların arasındaki dengeyi sağlayan ego var. Yani kişilik olarak da adlandırabiliriz. Neden? Çünkü bizim nerede dengeyi sağladığımıza göre bizim kişiliğimiz oluşur. O yüzden buradaki çatışmalar daha büyük problemlere yol açabilir. Çünkü bir yandan ne oluyor? Dürtüler çekiştiriyor, bir yandan da ahlaki değerler. Ve kişi bitmek bilmeyen bir stres, belirsizlik ve anksiyete döngüsünün içerisine giriyor aslında.
Bu bahsettiğimiz mekanizmalar bu şekilde çalışırsa veya beklediğimiz dışında çalışırsa işte çok kaygılı, depresif, semptomatik aslında bir hayat ve kişilik de sürdürebiliriz. Bu da birazcık patolojiye kayan tarafı olabilir.
Bence inanılmaz bir teori, inanılmaz bir kuram. Ama tabii ki bu bir teori, %100 gerçeklik değil. Kişiliği anlamaya çalışmış teorilerden bir tanesi ve yani...
Speechless.
Aynen.
Hani amazing, I'm speechless. İnanılmaz bir teori.